Arkadaşlar. Yine bir mod tanıtım videosundayız. Bu mod çok güzel arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi bir tane map var. Şöyle küçük. Şurada sol üstte. Bu çok güzel bir tane mod. Böyle gideceğiniz yeri gösteriyor. Mesela bakın ben böyle ilerliyorum ya. İstediğim yeri gösteriyor böyle. Bakın şurada ağaçlar var. Ben buraya bir tane blok koyayım. Kreatifdeyim bu arada. Şöyle şuradan, ama şuradan çıkmak için bunu kapatmanız gerekiyor. Bakın şimdi buraya blok koydum. Uzaklaştım, görünüyor. Bakın orada çok azıcık bir şey görünüyor. Çok azıcık bir şey. Azıcık bir şey görünüyor orada arkadaşlar. Çok azıcık bir şey görünüyor. Aynen. İşte orası. Gerçekten çok güzel bir şey arkadaşlar bana göre. Yani böyle nerede ne olduğunu böyle görebiliyorsunuz Minecraft P'de. Çok güzel bir mod gerçekten. Enes arıyor ya. Evet arkadaşlar, döndük. Bunu arkadaşlar her açıldığınızda böyle. Böyle şurada tekrar açılması gerekiyor bunun. Derken Enes mesaj attı. Boş ver ya, ona sonra bakarım. Arkadaşlar böyle çok güzel bir mod açayım. Unuttum açmayı. Şöyle Steve diye gösteriyor. Skininiz ne olursa aynısını gösteriyor. Mesela bakın ben burada böyle gidiyorum. Tabi birazcık zor yükleniyor. Böyle siz iyice gittiniz. Burada bu fazla yüklenmezse oyun çöküyor arkadaşlar. Böyle bayağı bir gittiniz. Hem şurada şey de yazıyor. Koordinat. Onun altında şöyle uzaklaş. Ha bak orada moblar da gözüküyor arkadaşlar. Ben buradan direkt mobları bulabilirim. Nerede? Aha bak. Tam olduğum yere gidersem burada bir tane örümcek var. Burada bir yerde. Dur şöyle. Aha. Tam burada bir örümcek olması lazım. Ya yine nasıl arıyor ya? Kapa kapa. Ya tövbe tövbe. Evet arkadaşlar, döndüm. Enes arıyor ya. Kaç saattir. Bakın burada tam altımda bir tane örümcek var. Kesin madendedir o. Tam altımda olması lazım. Maden bayağı bir altta galiba. Durun ben şöyle hack'te gideyim. Dur olmadı. Da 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 da. Aha bak bakın. Bakın dediğim gibi. Madenleri de gösteriyor böyle. Şöyle bir çıkalım.
Şöyle kapatalım burayı. Sonra burada dur. Yanlış taraf. Bakın mesela şuradaki SK'larına gidek. Nabir kardeş. Şu anda tam altımızda. Madende. Sonra aha bunun gibi hayvanlar böyle burada gözüküyor arkadaşlar. Şöyle büyütelim. Daha çok büyümüyor herhalde. Şurada mesela creeper var. Kesin madendedir. Şöyle gidiyorum. Evet, dediğim gibi madendeymiş. Herhalde. Aa, dur dur. Yaklaş yaklaş yaklaş. Hop. Aynen böyle, aynen böyle. Şu anda onun tam altındayız. Tam üstünde, yanlış söyledim işte. Arkadaşlar maden altındakilerini bile gösteriyor. Çok güzel bir şey. Özellikle şeyi de güzel. Şurada koordinat veriyor ya arkadaşlar. O ayrı bir güzel yani. Artık ben hep mod çekeceğim ya. Hep bununla çekeceğim yani modları. Şöyle oyun çökmesin, bekleyelim. Bekleyelim, bekleyelim. Enes yine mesaj attı ya. Neyse arkadaşlar, bakmıyorum. Bu mod da benden bu kadardı. Var ya, ben böyle bir şey görmedim ben daha önce. Havada doğmuşlar. Oha, havada doğmuşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi abone olmayı bir, like atmayı iki, yorum yazmayı. Ha dur, bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Bunlar çok gelecek bu aralar yani modlar. Size söylüyorum, bunlar böyle daha çok gelmeye çalışacak. Bir de siz Enes'i aramaya çalışırsanız yani öyle direkt Enes Toprak yazınca çıkmıyor arkadaşlar. Ay, şey yapmanız lazım. Benim şifremi illaki bulmanız lazım arkadaşlar. Şifremi de tabii söylemeyeceğim. Girersiniz, bir açarsınız. Açmayın işte. Arkadaşlar dediğim gibi bir abone olmayı, 2 like atmayı, 3 yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Tekrar sonra abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz.